Zor bir maç olacak. Süper güçler maçın kaderini değiştirecek. Havadan vurdu. Kendi kalesini yokluyor. Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor. Kendi kalesine gol atacaktı neredeyse. Ceza sahasına doğru. İyi bir vuruş gelmedi. Kafayla şut çıkardı. Havadan vuruş. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Kafasıyla vurdu. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var. Kafa vuruşu geldi. Mükemmel bir kafa golü. Rakibinin altından gol peşinde. Kafayla topu uzaklaştırdı. Bu kez kafayla gol geldi. Güzel şut. Fark çok değil. Bu stop süper gücü geldi. Durum üç bir. Üstten gol peşinde. Fileleri havalandırdı. Golü üstten arıyor. Süper bir gol. Maçın son otuz saniyesi. Ceza sahasına doğru. Maç şimdi dört üç. Havadan vuruş. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? Hakem kartını çıkardı. Top kalenin oldukça üstüne düştü. Çok fazla savunmada kalıyor. Puanı bu golü adeta rakibine hediye etti. İyi vurursa gol olur. Gol, gol, gol! Örümcek ağlarını temizledi. Gözler artık hakemde. O nasıl bir şut? Süper güçler tükenmeden kimin düdükle birlikte maç bitiyor. Süre bitti. Çok rahat bir maç oldu ve bol gol izledik.
Yemek sepeti yanında, aklındaysa kapında.
Maç başlıyor. Hava güzel, zemin güzel, her şey müsait. Zamanlaması iyi olan vuracak. Şansını kafayla denedi. Top direğe çarptı. O kadar kolay değil dedi. Kafasıyla vurdu. Kalesini gole kapadı. Direkt geçit vermiyor. Harika kurtardı. Güzel bir kafa vuruşu. Topu havada tuttu. Güçleri geçici olarak engelledi. Top ağlarda ve gol. Süper güçler hala var. Hala skor değişebilir. Top buz kesti. Top direğe çarptı. Sub-Zero mu geldi? Top don direğe çarptırarak attı. Gol, gol, gol. Maçı yarıladık. Ceza sahasına doğru. Her iki oyuncu da kazanmak istiyor. Direkten döndü. Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi. Maçta son düzlüğe girildi. Güzel çıkardı. Gol, gol, gol! Şansını üst taraftan deniyor. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Kafayla şut çıkardı. Topu sektiriyor, rakibini kızdırıyor. İnanılmaz bir gol, nefis. Mükemmel bir son saniye golü. Maçta son anlar. Şansını kafayla denedi. Rakibi ve son düdük. Süre bitti. Daha fazla hata yapan oyuncu maçı kıl payı kaybetti.